Kurulum Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlere tüm Android telefon ve tabletlere her oyunu, her oyunu içinde kastediğim hangi oyunlar var? P U B G, Free Fire, Among Us, Minecraft, bütün böyle bütün bildiğiniz çeşitli oyunların hilelisini bulacağız bir program buldum arkadaşlar. Programın adı HappyMod. Bu uygulamanın içinde arkadaşlar Free Fire, Among Us, P U B G, Minecraft, işte Mobile Legends, tüm oyunların hilesi mevcut. Roblox oynuyorsanız Roblox'un da hilesi mevcut arkadaşlar. Bu program sayesinde, bu HappyMod sayesinde tüm oyunları indirebilirsiniz arkadaşlar. Hem de bedava, hiçbir ücret istemiyor. Sadece üç indirmeden sonra bir adet reklam izliyorsunuz. Ardından üç indirme daha yapabilirsiniz. Sonsuza kadar böyle gidiyor arkadaşlar. Sadece bu HappyMod uygulamasını aşağıda verdiğim A P K linkinden indirerek kurun. Sadece tıklayın üzerine ve yüklenmesini bekleyin. Ardından uygulamaya giriş yapın ve istediğiniz her oyunun hilelisini bu uygulamada bulacaksınız arkadaşlar. Size garanti veriyorum. Aşağıda linkler mevcut. Eğer indirmek istiyorsanız sizi linklere bekliyorum. Eğer arkadaşlar memnunsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.